Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Türkiye Uluslar Ligi'nde ikinci oldu. O yüzden onlar playoff oynayacaktı Macaristan ile. Ben de o maçı oynayacağım. Bana şöyle yorumlarda şöyle yazabilirsiniz. Ben de yazmanızı çok isterim zaten. İşte diyebilirsiniz ki Fenerbahçe ile Galatasaray ile işte sen Galatasaray ya da Fenerbahçe ol diye. Sonra hatta kadroları bile yazabilirsiniz. Fenerbahçe'nin kadrosu veya Galatasaray'ın. İşte hangi takımsak o kadroyu yazabilirsiniz. Hatta ye- yedeklerde sor, kimler girecek böyle ilk yarıda falan diye onları bile yazabilirsiniz. Bir de bile övüyorsunuz, çok mutlu oluyorum. Ama onun için böyle bir like butonuna basıp bir de abone olmanız yeterli. Zaten paralı değil. O yüzden yani yap, yapabilirsiniz. Ben de çok isterim yapmanızı yani. Şimdi biz Türkiye'yiz, rakibimiz ise Macaristan buradaymış. Evet. Ayarlara bakalım. Tam bu güzel. Yani şu şimdi normal olsun yani. Kısa olmasına gerek yok. Kış olduğu için kış havayı güzel yaptım. İyi olsun diye. Arkadaşlar contact böyle tam bu futbol şeyi çok severim zaten. Evet güzel. Şimdi kadrolar bizde. Kadrolarda kalede Mert Günok. Sol bek Ferdi. Sağ bek Mert Müldür yerine ben Zeki alacağım. Zeki iyi yani. Mert de iyi de. Sol stoper Abdülkerim Bardakçı, sağ stoper Merih Demiral. Samet değil, Merit olsun. Hakan olsun, biraz Hakan'ı böyle göbeğe yapalım. Arda or şey forvet arkası. Bakın şöyle. Forvet'te Kerem sol açık, Kerem sağ açığa Yunus'u alacağım. Bu aralar formda zaten. Orta bir de İsmail. Böyle hadi başlıyoruz. Evet güzel. Her şey uygun.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam.
Spiker vardı bir de.
Futbol için en
Anlatımı kısayım, ben yaparım spikerli. Evet çok da şey oluyor böyle bayağı ses. Taraftarlar bile duyamıyoruz. Şimdi Ferdi'ye. Kerem. İyi başladı Kerem. Kerem. Kerem Salah'ı. İkisi Ferdi. Ferdi tekrar Kerem'e. Kerem. Kerem. Lagı geçti. Kerem ilerliyor. Kerem açtı ortayı. Arkaya tarafa doğru. Salah'ı uzaklaştırdı. Salah'ı zaten eskiden Fener'de oynuyordu. Bunu iki üç yıl önce.
Zeki. Hemen döndü Hakan'a. Hakan. Hakan'dan Arda. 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 Sonra İsmail. Şimdi İsmail. İsmail. Ferdi'yi tanıyor arkadaşı. Kerem. Döndü. Vurdu. Asfalta dışarıya. Birazcık daha topun üstüne vursa gol olabilirdi. Kerem. Ama iyi başladık. Gulasçi. Uzun oynadı. Bernabas Varga. Varga. Kerem iyi kontrol döndü. Kerem. Kerem haydi. Haydi Kerem. Haydi. Evet Kerem Aktürkoğlu çok zor ta Yunus'a doğru. Olmadı. Denemeye devam edelim ki gol olsun. Denemeden gol olmaz. Herkes. Arda. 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 Yıldızımız Arda ilerliyor. Arda Şefir'e de bir çalım. Arda. Arda. Sonra Şefir dokundu aldı. Sıkıştı çünkü orada Arda. Abdülkerim şişirdi. Kerem'e doğru Lang. Ferdi. Kontrol Ferdi. Fiola. Kerem. Kerem. Haydi. Ama iyiyiz şu an. Dikkat edelim. Beri. Beri. Onu da aldı Beri. İki topu da aldı. Şimdi döndü Kerem. Kerem Arda. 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 Yunus. Kafa Gulasçi. Kalabas Varga Arda Güler. Dediğim gibi arkadaşlar. Öyle Fenerbahçe, Galatasaray gibi takımları söyleyebilirsiniz bana. Ben yaparım. İstediğiniz her şeyi. Kadroları da yazarsanız daha da mutlu olurum. Yorumlara. Ama abone olup bir de beğenmeniz gerekiyor videoyu. Öyle yapabilirim. Abdülkerim Arda. Arda. Çok güzel oynadı Kerem. Karşı karşıya. Kerem köşeye bıraktı. Gol. Kerem Aktürkoğlu. Herkes üstüne çıktı Kerem'in. Kerem köşeye bıraktı karşı karşıya. Asist Arda Güler, gol Kerem. Arda Güler'den güzel asist. Kerem de zaten daha ne yapsın Kerem. Her şeyi yapmış. Arda Güler güzelce bırakmış. Kerem de köşeye oynamış ve golünü atmış. Mükemmel. Mükemmel. Çok iyi başladık. İlk yarı önde kapatırsak bu da bizim için daha da iyi olacak. Ulan Salah'ı. Salah'ı. Ferdi. Ferdi. Kerem haydi. Hala tak şansı.
There will be one minute added time.
Bizim için Kerem. Kerem ilerliyor. Lang'ı da geçsek Kerem olmazdı. Bir şey olmaz. Sıkıntı yok ve ilk yarı bitti.
Şöyle yapacağım. Ben bir Orkun'u yani buraları öyle olur İsmail ile değiştirip o da böyle göbeği alalım.
And we come to you now with a quick request for support for our charity fund, Chance in Football.
Çünkü böyle güzel. Şu an bayağı iyiyiz. Söyleyeyim bunu.
Substitution for
Orada illa milli takım olmak zorunda değil. İstediğiniz takımda mesela La Liga'dan bile yapabilirsiniz. Atıyorum milli takımda bak takım yapabilirsiniz. Mesela işte Türkiye ile Real Madrid falan diyebilirsiniz. Real Madrid Manchester City diyebilirsiniz. Böyle her şeyi diyebilirsiniz arkadaşlar. Penaltılı mı olsun, penaltısız mı olsun, uzatma olsun, uzatma olmasın mı, sakatlık olsun, böyle her şeyi yazabilirsiniz ayrıntılarına kadar. Ben her şeyi gerçekleştiririm sizin için. Ama şu beğeni butonuna bir de abone ol butonuna basarsanız gerçekleştirebilirim. Ferdi'den Arda. Arda. Bir şey olmaz Arda. Olsun. Meri kafa toplarında çok iyidir zaten. Herkes bilir o top onları. Şimdi Arda. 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 Arda sürüklüyor. Arda. Mükemmel gol. Arda Güler. Daha ne yapsın o? Daha ne yapsın? Her şeyi yapmış. Gelmiş, girmiş, çalımları atmış, vurmuş, gol olmuş. Ceza sahası dışından hem de.
the goal scorer for Turkey,
iki sıfır. İnşallah gerçekte de böyle olur arkadaşlar.
number eight.
Geliriz. Tabii Szoboszlai. Szoboszlai, Meri. Szoboszlai faul bekliyor.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Bir, bir anlaşmazlık. Şimdi Meri'yi attılar. Meri iyi değerlendirelim bunu. Arda'dan Yunus. Birebirleri sever. Yunus. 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 Geçmek çabasında olmadı Arda. Arda tekrar Yunus oynadı. Yunus. Yunus döndü. Kenan az farklı dışarıya. Direğin dibinden out. Tabii korner de olabilir ama tabii ki out olmuş orada. Müdahale yok.
Substitution in progress.
Değişiklik yaptılar. Fiola yerine Nego girdi oyuna. Ekipte. Arda. Çok güzel oynadı Hakan. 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 Hakan geçti. Hakan'dan Arda'ya. Arda. Arda geçmedi. Orkun. Sert vurdu Orkun ama kaleci Gulácsi başarılı.
Hani bayağı iyi geliyoruz.
Substitutions taking place.
Hakan. Açtı ortayı Hakan. Bir değişiklik daha yaptılar ama göremedim. Şimdi Ferdi olmadı. Olsun Ferdi. Çocuklar alkışlıyor Ferdi'yi. Ferdi hep Meri'nin olduğu yere atıyorlar. Onu da öğrenmeleri lazım. Meri iyi kafacı. Yani kısa oynayacaksınız. Herkes Abdülkerim de iyi var. Yani Abdülkerim. O da oynadı, biraz <laughs> komik bir şey oldu orada. Yunus. Yunus'tan Kenan. Kenan döndü. Kerem. Ama offside. Offside gösterecekler şimdi. Evet, offside. Kerem'in sol sol baş parmağı falan geçti o yüzden yani. <laughs> Offside. Yani biraz komik. Komik maç izliyoruz evde. Negi. Nego. Şimdi Gazda. Gazda bir duvar pası. Nego atamadı. Şimdi o biraz sıkıntılı. Meri. Hakan vurdu Arda. Orkun havadan oynadı. Alabilir miyiz? Salah'ı. Evet. Herkes Szoboszlai'yi geçti. Szoboszlai'yi vücut çalımıyla.
Added minutes has been indicated.
Marshall adam adam dışarıya out. Mert ileriye gidip de kaçtı. Mert uzun oynuyor Mert. Uzun Kenan'a. Kenan. Szoboszlai. Martin adam. Abdülkerim. Şimdi Szoboszlai. Bir maç bitti, yeniyoruz. İnşallah gerçeği de böyle olur diye diliyoruz. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Yorumları da <laughs> yani üçüncü kez tekrarlıyorum.
And if you do have the chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund.
Yani lütfen yapın yani. Çok istiyorum ben de. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şöyle basayım. Ha bir de bir şey daha diyeceğim. Arda Güler baş adam olmuş yedi nokta beşte. Rakipte en iyi oynayan William Orban stoperleri. İstatistikleri eğer tekrar görmek istiyorsanız böyle yapabilirim. İyi bakarsınız. Tamam. Arkadaşlar görüş görüşmek üzere.